İnternetime dokunma sloganıyla Türkiye'nin dört bir köşesinde internet kullanıcıları sokağa indi. Eylemin İstanbul'daki adresi Taksim Meydanı'ydı.
yirmi iki Ağustos'ta yürürlüğe girecek olan internete filtre uygulaması şu anda Taksim Meydanı'nda binlerce kişi tarafından protesto ediliyor.
Ellerinde pankartlar, dillerinde sloganlarla binlerce kişi Taksim'den tünele kadar yürüdü. Yüz binlerce internet kullanıcısı internete yeni filtre sistemine karşı sosyal paylaşım sitelerinde gruplar kurdu. İnternetime dokunma başlığı altında B T K'nın filtrelerine karşı çıkan kullanıcılar Türkiye'nin dört bir yanında özgür internet için yürüdü.
Biz devlet eliyle sansüre tamamen karşıyız. Devlet bize birey olarak oy kullanma hakkını verip düşüncelerimize saygı duyuyorsa devlet eliyle internete kesinlikle gerek yok. Bizim fikirlerimizi devletin korumasına gerek yok. Biz kendi fikirlerimizi kendimiz özgürce ifade edebiliriz.
Bugün burada hep beraber B T K'nın e, internete filtreleme adı altında internete yaptığı sansürü e, karşı gelmek için birleştik. Bu sivil bir hareket. Herhangi bir parti protestosu değildir. Tamamen B T K kararı için buradayız. Sansürsüz internet için herkesi bu duyarlılığa davet ediyoruz.
Taksim Meydanı'nda toplanan büyük kalabalık internete getirilen yeni düzenlemelerin bir tür sansür olduğunu savundu.
Ve bütün Türkiye buradan dinlesin bizi. İnternetimize dokunmayın diyoruz artık, yeter.
İnternetime dokundurmak istemiyorum ben de. Sansüre karşı yürüyoruz. Bugün buradayız.
Binlerce siteye erişim engellendi. Şimdi bir sansür altyapısı oluşturulmaya çalışılıyor. Artık Türkiye'nin demokratikleşme ve A B'ye girmek için bu tip sansür mekanizmalarını kaldırması lazım. Açık bir internet istiyoruz.
E, bloglar yasak. Yani birçok arkadaşımız hepimizin kullandığı bloglara giremiyoruz. Erişim engelleniyor. Birçoğumuzun video yüklediği siteler yasaklanıyor. Yani paylaşımda bulunduğumuz, hatta para kazandığımız, videolarımızı, fotoğraflarımızı yüklediğimiz sitelerin hepsi kapatılıyor. İnsanların hayatı felç oluyor.
İnternetime dokunma eyleminde kötü sözlük, ekşi sözlük, İTÜ sözlük gibi grupların yanı sıra Fenerbahçe Ç, Galatasaray Tek Yumruk, Beşiktaş Çarşı taraftar grupları da yer aldı. İstiklal Caddesi'ni baştan başa kaplayan kalabalık Galatasaray Lisesi önünde basın açıklaması yaptı. İnternet kullanımının parasız eğitim, sağlık sigortası gibi temel haklardan biri olduğu vurgulandı. İnternette sansüre karşı İstanbul dışında otuz bir ilde sivil toplum örgütleri, internet kullanıcıları, üniversite toplulukları, internet sitesi yöneticileri bir araya geldi. Ankaralıların buluşma adresi Sakarya Meydanı'ydı. Eylemde internet bizimdir, bizim kalacak, özgür dünya, özgür internet, B T K şaşırma, internete dokunma, daha fazla internet, daha fazla özgürlük, standart paket bizi tatmin etmedi gibi sloganlar atıldı, afişler taşındı. Çoğunluğunu gençlerin oluşturduğu protestocular Türkçe ve İngilizce pankartlar taşırken bazıları da siyah bantla kapladıkları klavyelerini getirdiler.